Herkese merhabalar. Takımımın adı Geleceğin Yıldızları. Adım ise Ömer Hamza. Ve yer maden gezegeni ile ilgili olan videomuza geçiyoruz. Birinci problem. Gezegenimizde birçok yeraltı zenginliği var. Fakat insanlar bunları nasıl kullanacağını bilmiyor. Bu insanlara nasıl yardım edebiliriz? Problem çözüm. Birinci. Yeraltı kaynaklarını çıkarmak için makine teçhizat satın alımı ve kurulumu yapılmalıdır. İkinci çözüm önerisi. Yeraltı kaynaklarını yeryüzüne çıkartmak için tesisler kurup çıkartılan yeraltı kaynaklarını işleyip halkın kullanımına sunmak. Yeraltı kaynaklarını çıkartıp insanların hizmetine sunabilmek için gerekli sermayeyi temin etmek. İkinci, çözüm önerilerine yardımcı olacak meslekler. Birinci, mühendis. İkinci, işçi. Üçüncü, kalifiye eleman. Üç. Bulduğumuz mesleklerin görevleri. Birinci, mühendis. Var olan problemlere çözümler üretmek. Bilgisayar destekli tasarım programları ve yazılım dillerine hakim olmak. Yeni ürünler tasarlamak. İkinci, işçi. Çalışmak. Üçüncü, kalifiye eleman. Hatalı üretime sahip ürünleri veya hasarlı olan ürünleri üretimden çıkarmak. Üretim faaliyetlerinin gerçekleştirildiği alanın düzenli ve temiz tutulmasını sağlamak. Üretimde kullanılan ekipmanların işleyişini kontrol ederek hasar tespiti yapmak ve bu problemleri çözüme kavuşturmak.
Merhaba, ben Geleceğin Yıldızları takımından Mustafa Efe. Bize problemini çözmemiz için verilen bir gezegen var. Bu gezegenin adı Yermaden gezegeni. Bu gezegenin problemi: Gezegenimizde birçok yeraltı zenginliği var fakat insanlar bunları nasıl kullanacağını bilmiyor. Bu insanlara nasıl yardımcı olabiliriz? Gezegenin problemi ile ilgili çözüm önerilerim. İnsanlar yer bilimi ile ilgili okullar açabilir ve bu sayede insanlar bu konuda bilinçlenebilir. Çözüm önerime yardımcı olacak meslekler: Jeoloji mühendisi ve maden mühendisi. Çözüm önerime yardımcı olacak mesleklerin görevleri. Jeoloji mühendisinin görevi: yer bilimiyle ilgilenen kişi. Maden mühendisinin görevi: maden çıkarılabilecek yerleri tespit eden kişi.
Merhaba, ben Geleceğin Yıldızları takımından Yağmur. Gezegen yolculuğumuzda gezegenimizin adı Yermaden gezegeni. Gezegenimizin problemi ise gezegenlerimizde birçok yeraltı zenginliği var. Fakat insanlar bunları nasıl kullanacağını bilmiyor. Bu insanlara nasıl yardımcı olabiliriz? Probleme çözüm önerilerim. Proje başlatmak, yeraltı kaynaklarını öne çıkartıp manevi değer kazandırmak. Çözüm önerilerimize yardımcı olacak meslekler: numuneci ve maden mühendisleri. Bulduğumuz mesleklerin görevleri ise numuneci, bu mesleği icra eden kişiler madenciliğin diğer alt sektörlerinde de çalışmakta. Maden mühendisliği, yeraltı kaynaklarının güvenli ve verimli bir şekilde çıkarılmasını sağlar.
Merhaba, ben Yiğit. Takımımın adı Geleceğin Yıldızları. Gezegenimizde birçok yeraltı zenginliği var. Fakat insanlar bunları nasıl kullanacağını bilmiyor. Bu insanlara nasıl yardımcı olabiliriz? Problem çözüm önerilerim. Nerelerde maden olduğunu belirlemek için araştırma ekibi kurulabilir. Maden bulunan yerlere maden ocağı kurulabilir. Çıkarılan madenler işlenebilir. Çözüm önerilerime yardımcı olacak meslekler: Maden mühendisi, madenci, patlayıcı uzmanı, jeolog. Bulduğumuz mesleklerin görevleri: Maden mühendisi çıkarılan madeni işler. Madenci maden çıkarmak için kazı yapar. Patlayıcı uzmanı kazılamayan yerleri patlatır. Jeolog maden çıkarılacak yerleri araştırır.